Sana bir dua öğreteyim. O duayı okuduğunda borcunu ödediğini, kederinden de kurtulduğunu göreceksin buyuruyor ve şu duayı öğretiyor. Allahümme inni e'uzu bike minel hemmi vel hazen ve e'uzu bike minel aczi vel kesel ve e'uzu bike minel cübnü vel buhul ve e'uzu bike min galebetid deyn ve kahrir rical. Evet, ne güzel bak şimdi ekrana verildi. Tamam, kederden, üzüntüden sana sığınırım. Acizlikten, tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan, cimrilikten sana sığınırım. Borç altında kalmaktan, insanların zulmüne uğramaktan sana sığınırım. Bakın sekiz şeyden sevgili Peygamberimiz Cenab-ı Hakk'ın himayesine sığınmayı tavsiye ediyor.